Ayakkabıları çekmiyoruz. Gel.
Ayakları çekme. Ayakları
Zaten ben çok konuştum. Ayakları çekmeyin. Ne söyleyeyim? Canlı yayın değil mi?
Ayaklarını içeri al. Ayakları içeri al.
Ne söyleyeyim ki? Zaten bütün tur boyunca ben konuştum zaten bütün tur boyunca başkanım yani.
Şarkı söyle ya.
Tamam işte devam et.
Hiç susmadık.
Bir de mikrofonu da burada konuş hadi.
Arka tarafta güzel bir eğlence yaptık.
Duyduk, biz duymadık.
Şimdi şöyle ben başlayayım o zaman. Ben Metin Taner. Selanik Mübadiliyiz. 3. kuşak. Nasliç'ten gelmişiz. Rahmetli dedemden, babaannemden çok dinledik. İşte biz şöyleydik, biz öyleydik. Buraya gelince onların anlattıklarının çok daha az olduğunu gördüm aslında. Yani aramızda bir çatışma, bir şey yok. Halklar arasında müthiş bir enerji var. Herkes çok güler yüzlü, çok enerji dolu, müthiş sempatik insanlar. Hani el lezzetleri çok güzel. Hep derlerdi deniz turizmi çok güzel, çok iyi. Ben ilk defa hayatımda buradaki kalamarda aldığım keyfi aldım. Demek ki bizi kandırıyorlarmış. Bunu da <laughs> itiraf edeceğim yani. Eğlenceli geçti, güzeldi. Sadık Başkan zaten olduğu sürece yanındayız. Selim abi de yönetimimizde. Ona da çok teşekkür ederiz. Şahil abla, Ayten abla. Ama benim kahramanım Öznur ablam. Ona çok teşekkür ediyorum. Uyusa da o beni duyuyordur. İyi ki varsın abla. Kaptanımıza çok teşekkür ederim. O kadar dar sokaklardan öyle bir incelikle geçti ki biz dedik buradan çıkamaz.
İğneden iplik geçirir.
İğneden iplik geçir gibi alacak. Ama halayı tanıdım, çok sevindim.
Ben de memnun oldum.
Mala ortak olabiliriz. Halanın sözleri var. Unutulmaz bir söz. Bizi İtalya'ya götüreceksin. Sponsor. Sabit Başkanım. Bunu not al, sponsor. Olur musun hala? Söz alır mı? Güzel.
Söz vermek.
Ya hala. Ya yap ya yapma.
<laughs>
Ya yap ya yapma.
Tamam.
Şimdi
Getirmesi hala ve benden, ücretleri ödemesi sizden.
eyvallah.
Tamam.
Şimdi benim burada sevdiğim, çok değer verdiğim Selçuk abim var. Zeliha var. Toprak benim canım. Biraz çok nazlandı ama yine iyi idare etti ya.
Evet.
Çok iyi idare etti yani.
Ama yoruldu yavrum ya.
Bugüne kadar geldik.
Yoruldu.
Uyumaktan bıktın yani. Bir telefon, iki uyumak.
Ne?
Onun dışında ne söyleyeyim ben? Önder abim var. Sağ olsun. Hep nazımızı karnımızı çekti. Arkadan böyle bazen yükseldiğimizde sempatik bir gülüşle bize cesaret verdi. Ona da ayrıca teşekkür ederim. Fenerbahçeli bir kardeşimiz var. Yine üzgündü akşam. Ona da değinmeden geçemeyeceğim. Başka kim var?
Kim o Fenerbahçeli?
Abinin Vanlı olmasına çok şaşırdım. Ama çok da sevindim. Biz zaten diyoruz yani Türk milleti birdir. Hiçbir zaman ayrılmaz. Çok güzel.
Metin benim kocam da Malatyalıydı.
Ama bir şey söyleyeyim. Madende çalışıyor dediler. Öyle bir cümle.
Ama o şimdi madenci oldu. 7 senedir.
Şimdi biz arkada oturduk diye vasiyede bilmiyoruz.
7 senedir madende. Daha önce Malatya'daydı.
Ne bileyim alacağım. Bize madende dediler. Biz her şeyi duyduk yani arkadaydık.
Madende.
Yani latife ettik, şaka ettik.
Şu an orada.
Eğer bir yanlış yaptıysak, hata yaptıysak affola. Ama ben